İstanbul'a?
E, biraz evvel bir doluya yakalandım. Kendimi mağazaya attım da şimdi çıktığımda da size yakalandım.
Çok şıkmış yaptınız.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
En doğal halinizle yakalandınız.
Evet, hiç makyajsız, tam, hiç tamamen filtre de yok, hiçbir şey yok. Yakalandık böyle.
Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Ya işte yeni projelerle görüşüyorum. E, tiyatro oyunları var şu an elimde. iki üç oyun var. İki kişilik, tek kişilik, beş kişilik. Yani böyle benimle oyun yapmak isteyen yerler de var ama şu sıra daha çok dizi ağırlıklı, e, gittiğimiz için, e, öncelik dizi görüşmeleri, dijital ve ana akım. Sonrasında tiyatroyu değerlendireceğim. Çünkü İstanbul'da mı olacağım, İstanbul dışında mı olacağım yeni projede bilemediğim için tiyatroyu bir tık askıda bekletiyorum. Ama üç dört tane oyun var görüştüğüm.
Bir sürü güzel yapımlarda oynadınız. Bir ara mı verdiniz? Şu an ne zamandır bir şeyde değilsiniz?
Ee, bizim Mayıs ayında bitti Üç Kız Kardeş dizisi. İşte sekiz dokuz ay oldu, evet biteli, dokuz ay olmuş. İşte o sırada şimdi yeni projeleri değerlendirme aşamasındayım. Ee, yeni yol haritaları çiziyorum kendime.
Biraz bahsedersek haritalarda <laughs> neler var, nasıl bir harita var?
Ee, yani bir stratejik olarak hani kariyer planlaması, ee, ona göre bir plan yapacağız. Önceliği neye alacağız, ne iş yapacağız, tiyatroyu daha sonra yapacağız muhtemelen. Ee, bir ekip işiyle yani bir ekiple birlikte şu an bir çalışma yapıyoruz.
Menajeriniz var mı? Menajeriniz mi değişti, ne oldu?
Bir
Ee, o evet sürpriz şu an. Ee, menajer değişikliğim oldu. Onu da yakında zaten paylaşacağız.
annenize doğum günü hediyesi bakmak için
Evet, annemin doğum günü. Yani kendimi almak çok kolay ama anneyi almak, hediye almak çok zor. E, istediği birkaç bir şey var.
ne almayı düşünüyor?
Bilemiyorum işte, onlara bakıyorum. İçime sinen bir şey olursa alacağım.
Böyle kalıcı olan bir şey mi istiyorsunuz yoksa
Yani, e, bir hediye vardı aklımda, onu anneler gününe kaydırıp daha böyle giyim tarzı bir şeyler bakıyorum şu an. Evet, üstüne giyebileceği bir şey.
Özel hayatınız nasıl gidiyor onu soralım. Şu an değişiklik var mı?
E,
Gökhan Bey'le daha o
aynı, aynı, aynı. Benim on beş on altı senedir aynı. <laughs> Her şey aynı gidiyor. Onun dışında bir şey soracaktım.
Şey geleceğim de evliliğe e, nasıl bakıyorsunuz?
Güzel şeydir evlilik. <laughs> Yani evlilik güzeldir herhalde.
Denemeyecek misiniz? Denemeyecek misiniz yani?
Ben denedim daha önce. Ee, bir karar veriyoruz, bir vazgeçiyoruz. Birçok şartlarla ilintili hepsi.
Yani şey, şey soracağım efendim. Son dönemde bütün diziler çok ilgiyle izleniyor ekranda, yurt dışında, İtalya'da, Arjantin'de.
Evet.
Güzel dizilerimiz var ama
Bizim Üç Kız Kardeş şöyle hemen hemen birçok ülkede izleniyor.
bir baktığımız zaman da bir Akasya Durağı e, gerçeği var. Yıllarca böyle halkın çok sevdiği, halen de tekrarları yayınlanıyor.
Hala tekrarları var. Evet.
Bu kadar sevilen diziler. Benzerleri neden olmuyor şu anda?
Eee, aslında aile dizileri, benzerleri birkaç bir şey şu an var gibi. Ben mesela Sandık Kokusu'nu çok severek izliyorum. Kadro da çok tatlı. Yine Uğur Yücel, Demet Akbağ. Daha bir aile işi o. Eee, Sandık Kokusu bana onu hissettiriyor. Keza Deha biraz daha mafyatik konular işlense de Deha'da da bir aile konusu var. Ufak ufak yani şimdi böyle aile hikayeleri başladı gibi. Komedi olarak Bahar bir aile hikayesi. Ama eski hani o dediğinizi anlıyorum. O Süper Baba, Ekmek Teknesi, eee, İkinci Bahar gibi diziler. E, daha şey, daha böyle az mahallede geçen Perihan Abla gibi işler.
Yaprak Dökümü.
E, bir dönem oluyor, bir furya oluyor, bir töre işleri oluyor. Arkasından sitcomlar oluyor, sonra mafya işleri oluyor. E, ufak ufak şu an daha böyle aile işleri. Mesela Annem işini de izliyorum B K M'nin. Annem de bir aile işi. Yani biraz daha sanki aile konusuna dönmeye başladı gibi şu sıralar.
Görüyorsunuz. Onun dışında sizin en beğendiğiniz dizi nedir şu anda?
E, dediğim gibi izliyorum zaten. Deha'yı izliyorum, Sandık Kokusu'nu izliyorum, Annemi izliyorum. E, İnci Taneleri'ni izliyorum.
Yeni oyunculukları nasıl değerlendiriyorsunuz onu soralım.
Hepsini takip ediyorum. E, çok başarılı gençler var.
Siz de deneyimlediniz.
Kadın ve erkek çok başarılı gençler var.
Favori var mı yani? Örnek göstereceğiniz yani. Ya da çok, geleceği çok parlak. Yani siz de duayen bir isimsiniz.
E, ben Mert Yazıcıoğlu'nu çok beğeniyorum erkeklerden. Bence çok iyi. İsmail Hocaoğlu çok iyi. Mert Yazıcıoğlu çok iyi. E, Aras Bulut İynemli çok iyi erkeklerde. E, kızlarda da beğendiklerim var. Yani, e, işte İnci Taneleri'ndeki kızımız Hazal'dı galiba değil mi ismi? Hazal mıydı? Doğru muydu?
Hazar, Hazar'a geçti evet.
Evet, Hazar Ergüçlü. O güzel. E, Hazar'ı beğeniyorum. E, daha var. Birkaç kişi daha var. Bak şu an aklıma gelmiyor böyle sınav sorusu gibi olunca.
Kız kardeşinizle görüşüyorsunuz değil mi?
Şey?
Bir, herhangi bir küslük, bir, bir dönem böyle bir haberler mi vardı sanki?
Evet, görüşüyoruz. Hayır yok. <laughs> Niye olsun? Yok, yalan onlar. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey.
Evet, hatta yarın birlikteyiz annemin doğum gününde.
Tamam.
Ne hediye almak istiyorsunuz? Onu kafanızda öyle bir kullanın.
Onları şimdi planlıyorum zaten sizle konuşurken de. Teşekkür ederim.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.